La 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 la. Bu akşamki son şarkımız arkadaşlar. Üzülerek zaman bitiyor. Beyaz çekirdekler barışı anlatır bana. Bir aşkı, bir seni, bir beyaz kürkü, bir beyaz saçı, bir kır saçı. Aşk kapı beyaz, öpücük beyaz, gözler beyaz.
Мне кажется, что вы никогда отсюда не уйдете.
Barış barış der sevgilinle. Oğlum sen küçüksün, anlamazsın barışın tadını. Kavga eder yumruklaşırsın komşunun çocuğuyla. Oysa seni döver, güçlü çıkar senden. Çünkü şerdir ya. Değirmendeki un beyazdır oğlum.
Кто?
Beyazları sarar.
Зачем вы схватили трубку? Кто вас просил?
Beyaz. Beyazlar var ya, her şeyi anlatır insana. Hani beyaz muhallebi yersin ya, dişine dokunur ya. Beyaz tatlı yersin ya, aşk olur ya.
Алло? Алло, Ленинград?
Beyaz.
Не трогайте, я сама. Алло, да, Москву заказываю.
Beyaz insan. Beyaz var ya, en tatlı beyazdır. Anlayan için bu dünyada. Kısacık yaşamında
Ты в Ленинграде?
beyazın tadını anla.
Спасибо, хоть позвонил.
Bağlamanın sapı beyaz. Gitarın sapı beyaz. Kemanınki beyaz. Barış kokuyor ya.
Позвонил поздравить меня с Новым годом?
Beyaz.
Я тронут.
Sevgilim niye gözlerin bu kadar beyaz? Senin beyaz. Ürpermiş, korkmuş gibi.
А я волнуюсь и больнице обзвонила морги, а ты просто удрал от меня.
Sen de mi savaştan çekiniyorsun? Almışsın beyaz bayrağı eline gidiyorsun.
Теперь я понимаю, почему ты рассказал мне про Ленинград.
Düşman askeri demeyip. Çocuklar gömleği beyaz giyer. Hademeler beyaz. Hastanedeki hemşire beyaz giyer.
Мне не о чем с тобой разговаривать.
Alnında bir de haç var. Onu niye koydular acaba? O da beyaz.
Можешь не торопиться. А ключ от твоей квартиры я оставлю у тебя на столе.
İsa beyaz. Meryem beyaz. Muhammed beyaz. Ali beyaz. Kısacası beyaz. Santral, numaram niye beyaz? Diyorum ya, hepsi beyaz. Kolyedeki altın beyaz. Peçedeki sarma beyaz. Kağıttaki, defterdeki beyaz. Aşk beyaz. Barış bayrağı beyaz. Santral çevirip durma. Benim numaram beyaz. Kara tuşları sevmiyorum. Telefonum beyaz. Yine o kahrolası numara. Arıyor beni. Alacağı varmış gibi. Ya işte beyaz. Yağım bile beyaz. Çayım bile beyaz.
Ничего, найдете другую.
Ben barıştan başka bir şey tanımam. Benim adım beyaz. Ali Ersin Beyaz. La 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 la. Sevgilim kır bahçelerine kadar beyaz. Saatler şafağı vurmuş beyaz.
Почему вы на меня кричите?
İnsan ölürse
Не забывайте, что вы у меня в квартире.
kefeni beyaz. Tanrı'nın huzuru o da bembeyaz.
Хам, вы просто хам.
Beyaz. Santral çevirip durma numarayı.
Кто я? Ну что я?
Benim istikametim beyaz.
Пошел вон.
Ayak sesleri onlar da beyaz.
Тогда я уйду.
La la la. La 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 la.
Ну нет, этот номер не пройдет. Ах так?
Taksi. Hey taksi. Beyaz. Hey vapur sen de beyaz. Hey uçak sen de beyaz. Kara uçağı hiç sevmem ya.
Еще одно слово, и следующая тарелка полетит вам в голову.
Kısacası ben beyazı severim. Ne kadar aksi de olsa benim rengim beyaz.
А ваша Галя ушла и правильно сделала.
Tuttuğum takım da beyaz.
Anlatıyorsun ya sevgilim. O da geliyor bana beyaz.
Теперь она найдет настоящего человека.
Satırları beyaz kalemle yazdım. Skyner'ı beyaz çizdim.
Ну что?
Bilgisayarı beyazından aldım. Flütü, bağlamayı beyaz. Gitarı beyaz. Çarı çalgıyı beyaz.
Не возражаете? Ничем крыть?
La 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 la.
Это правильно.
Thank you very much. Thank you night. Kısacası beyaz.
Это Ипполит. Прыгает с балкона.